Herkese merhaba. Bugün e, daha önce i X üç ile gittiğim bir rotayı e, bugün de Tesla ile gideceğim. Tahmin ediyorum ki yaklaşık aynı saatlerde çıktım yola. Dolayısıyla e, trafik durumunun yakıta olan etkisi tahmin ediyorum aynı seviyelerde olacaktır. E, şimdi ekranım burada görünüyor mu yine bilmiyorum. Ama e, start itibariyle dediğimiz verileri gösteren kısmı en sonunda ben kamerayla tekrar çekeceğim durduğum zaman. E, bunun i X üç kadar az tüketeceğini zannetmiyorum açıkçası. E, bir de şu anda aynı rotayı vermiyor. Eğer çok ciddi bir süre farkı yoksa aynı rotayı kullanmak isteyeceğim. Bakalım hemen telefondan da. Evet, maalesef vermiyor aynı yeri. Ama bu sefer de böyle olsun diyelim. beş dakikadan fazla bir fark varsa eğer şey yapmıyor. Ee, arabadaki ekran zaten en, e, hızlıyı seçiyor. Ee, şu anda da Yandex'te de aynı, e, ekranı veriyor bana. Daha doğrusu aynı rotayı veriyor. E, bu da otuz altı dakika diyor. Ee, i X üç ile gittiğimiz sahil yolu güzergahı, e, bundan daha deniz seviyesinde bir kere ve daha çok inişi olan bir rota olduğunu tahmin ediyorum. Ama bu şu anki rotada, e, Şile yolunu tamamlayacağım. Kısmen tepe üstünden ikinci köprü yoluna gireceğim. Kavacık'tan sapacağım. Dolayısıyla, e, çok aynı şartlarda diyemeyeceğiz. Niyetim de bu saatte sahil yolu açıktır, oradan giderim demiştim ama, e, hep dediğim gibi işlerime gecikmemem gerekiyor. Dolayısıyla, e, çok böyle rahat bir şekilde ya olsun ne olacak ki deyip o rotayı seçemiyorum. E, bu anlamda şu an yapabileceğim pek bir şey de yok. Çünkü biraz yine zamanım kısıtlı.
Saat şu an on kırk iki. Buralar o yüzden bu kadar boş. Normalde böyle bir boş, e, pek olmaz buralar. Şu an inşallah kayıttayızdır. Telefon bağlantısı koptu da. O yüzden biraz sessizlik oldu ama zaten, e, herkesin de istediği aslında P O V videolar. Şoför konuşmasa da olur. Anlatıcı olmasa da olur. E, dolayısıyla konuşsam da konuşmasam da, e, izleyen gerekli yerleri yine izleyecektir.
Hava on bir derece bu arada. Bunu da söyleyeyim. Yol açık, evet. Ee, bir de arabayı kaça ayarlamışız? yüz beşe ayarlamışız. yüz beş kilometreye çıktığı an arabayı en alçak seviyeye indiriyor. Dolayısıyla, e, birazcık daha verimli oluyor enerji tüketim bakımından. Arkadaki araba çok yakından takip ettiği için otopilotun kendisinin, e, o ilk arabanın, Volvo'nun yanından geçmesine izin vermedim. Çünkü bazen, e, aslında geçecek gibi oluyor, geçecek gibi davranıyor. Ama o bizim, e, belki gözle fark etmediğimiz, e, minik, e, arabaların yer değişimlerini de ölçüyor. E, radarıyla, kamerasıyla vesaire. Ve bir anda, e, çok hızlı bir şekilde fren yapabiliyor. Çok sert bir şekilde fren yapabiliyor. E, arkamdan gelen araba da biraz fazla yakın geliyordu. E, o riski almak istemedim. Çünkü Allah korusun ben dururum ama, e, ya da ben kaçarım belki ama adam öyle bir fren yapmamı beklemiyordur. Ki normalde ben de beklemem yani. Ama o kadar yakından takip etmesi doğru değil. E, dolayısıyla ben müdahale edip direksiyonu almıştım. Ama direksiyonu almanız, e, sa-, tamamen otopilotu devre dışı bırakmıyor. Hız kontrolü devam ediyor bir yandan. E, bir sonraki arabada, Volvo'dan hemen sonraki arabada, e, freni kendisi yaptı. Polo'ydu sanıyorum o. E, Polo da yine, e, önüne, yan şeritten bir araba önüne doğru yaklaştığı için o da bana doğru kaymaya başlamıştı. E, dediğim gibi onu, e, şey, kendisi Distronic diyelim ona. Distronic sistemi kendi fren yaptı. Şimdi şu katılım noktalarında otopilot devredeyken geçen gün örnekli bir şekilde göstermiştim. Ee, çok güvenilir değil, hiç güvenilir değil. Hala bilmiyorum. Belki full self-driving olan arabalar, dediğim gibi hatırlamıyorum o nasıldı. Ee, onlar şu an, ama deneyeceğim onu da diğer arabayla. Yani tam gaz önü boş diye hızlanmaya devam ediyor ama halbuki ileride, e, bulunduğum şerit kapanıp bir yan şeride geçmem gerekiyor. E, ama bunu hesaba katmadan, e, gösterdiğim maksimum hıza çıkmak üzere hızlanmaya devam etti araba.
Şurada kurallara uyalım. Kesikli çizgiler bitmeden şeridimize geçelim. Şimdi burada mesela otopilotu alabilirim. Hiçbir engel yok. Kendisini, e, şeridin ortasına konumlayacak. Ama, e, şu kesik çizgi artık kalmadığı için normalde araba burada yandan birinin gelip kaynak yapmasını beklemiyor doğal olarak. E, birisi geldiği zaman bu dur kalk trafiklerde biraz tedirgin edebiliyor. Çünkü az önce bahsettiğim gibi çok sert frenler yapabiliyor. Arkadaki adam da bir telefonuna bakıyor olsa ya da yanındakiyle sohbet ederken ona doğru dönmüş olsa, e, ciddi bir vakit kaybına sebep olabilir. Ufak bir dokunma bile. Bu arada şurada bir özellik var. Onu da göstereyim. Safety'de miydi? Drive Autopilot'ta mıydı? Evet. Şu Obstacle Aware Acceleration. Bu önünde bir şey tespit ettiği zaman araba kendisi duruyor normalde. Ee, işte otomatik emergency braking falan özellikleriyle. Ama bazen öyle bir şey oluyor ki, ee, yani sen o şeyin yolun ortasında olduğunu görüyorsun ama ya da, e, normal, e, yol sınırları içinde olduğunu görüyorsun ama geçmene engel olmadığının da farkındasın. Dolayısıyla, e, devam etmek istiyorsun aslında. Ama araba birdenbire kendi kendine, bu tabi otopilottayken değil, normal sürüşünüzden bahsediyorum. Bazen, e, ayağınızı, e, işte gaz pedalından çekmişsinizdir ama araba kendisi devam eder. Yani Tesla'da bu çok daha az diğer arabalara göre ama yani direkt, e, rejeneratif frenleme devreye girdiği için, e, diğer arabalara göre daha düşük oluyor ama bu, e, daha çok sokak aralarında oluyor. E, öndeki araba işte, e, git ya da önünüz açık, belki siz de belli bir hızla gidiyorsunuz ama az sonra da duracağınızı biliyorsunuz. İşte bir araba duruyor ileride. Orada ayağınızı gaz pedalından çekiyorsunuz yavaş yavaş araba yavaşlasın ve ileride dursun diye. O sırada da çünkü, e, fren pedalına basmıyorum ki, e, şarj etmeye devam etsin pilleri.
O esnada diyelim ki kaldırımdan bir yaya e, çıktı ve biliyorsunuz şoför ve yaya göz göze gelir. Birbirlerini gördüklerini, e, sizin şoför olarak e, ayrı bir e, özen göstermemeniz gerektiğini, yani adamla göz göze gelirseniz adamın sizi gördüğünüz, gördüğünü fark edersiniz ve durmazsınız. Bu e, şoförlüğün bence ilk kurallarından birisidir. E, eğer yaya ve şoför yüz yüze göz göze gelirse e, çok güvenli olur. E, trafik e, akıcı olmayan yerlerde vesaire. Gerçi her yer için geçerli. Yol kenarında çünkü İstanbul'da, özellikle Türkiye'de her yerde yaya ile karşılaşabiliyorsunuz. Sadece şehir içinde değil. E, bu otobanda bile biraz sonra karşılaşabiliriz yani. Bir şeyler satmak için e, yollarda olan insanlar var. Ama önemli olan göz göze gelmektir. Yani adamın e, sizin geldiğinizi fark ettiğini görmenizdir. E, siz adamla göz göze gelirsiniz, yanından geçeceğinizden eminsinizdir. Ama araba tabii bunların hiçbirisini e, bilmediği ve algılamadığı için o e, bir şey kamerasıyla tespit ettiği için ani bir fren yapıyor. Ve bu yani e, böyle içinizi dışınıza çıkartacak seviyede olabiliyor. Bunun sebebi de şu, çünkü siz o sırada o freni yapmasını beklemiyorsunuz. Bu hadi şoför yine direksiyonu tutuyor, bir yerlere tutunuyor falan. Ama e, diğer yolcular için e, tutunacak bir yer de yok bu arabada özellikle. Yani e, bilmiyorum gözüküyor mu burası ama şu hani e, tutamaç deriz, kapı üstlerinde olur. E, bazı arabalarda şoförde olmaz ama diğer yolcuların tamamında olur. Tesla'da bu arabada özellikle hiçbir yerde yok. E, en çok eleştirilen şeylerden birisi de bu. Arkada oturan adam işte arabadan inerken binerken falan böyle bir şey arıyor. E, özellikle babam e, önde de otursa arkada da otursa e, onun eksikliğini sürekli söyler. Bunu açtığınız zaman e, bir yaya tespit ettiğinde ya da bir işte el arabası tespit ettiği zaman, çöp arabası tespit ettiği zaman bu kendisi durmak istiyor. Ama sizin gaz pedalına basmanız halinde o ani freni bozuyorsunuz aslında. Dolayısıyla e, sokak aralarında böyle hep temkinli bir, yani Tesla WhatsApp gruplarımızda bile konuşuluyor. E, yenileri biraz daha da sertmiş herhalde bu konuda. E, onu aşmak daha da zor oluyor diyorlar. Artık insanlar kendi kendilerine yeni çözümler bulmaya başlamışlar. E, şehir içine girdiğim zaman emniyet kemerimi çözüyorum diyen var. Çünkü emniyet kemerini çözdüğünüz zaman araba e, panik freni yapmıyor. Yani o acil fren dediğimiz freni yapmıyor. Dolayısıyla e, bu şekilde kurtardım, bu şekilde aştım bu sorunu falan diyorlar. E, onu da bir bahsetmiş olayım istedim.
Bu arada geçenki videoyu izledim. Ee, ses ve görüntü fena gelmedi bana. İnşallah sizlere de öyledir. İzledim derken yani hazırlarken izledim. Oturup tekrar izleme vaktim olmadı. Bir de şunu fark ettim. Telefondan, e, YouTube'a video yüklemek daha hızlı oluyor. Zaten telefonla çektiğim için o videoları telefondan bilgisayara aktar, bilgisayardan YouTube'a aktar biraz daha, e, vakit alıyor. Ama artık mecbur GoPro ile çekiyorum yine. GoPro ile çektiğim için, e, yine bilgisayar üzerinden yaparım diye düşünüyorum. Bir ara verdim. Bayağı çünkü yol durdu. Ee, şimdi açıldı gibi. Buradan sonrasında çoğunlukla yokuş aşağı ineceğiz. Ee, şu an B M W i X üçün, e, yakınından bile geçebilecek değerlerde değilim. İnşallah gözükmüyordur. Videonun sonuna bırakmak istiyorum. Ama, e, gözüküyorsa da yapacak bir şey yok. E, çünkü epey bir dur kalk trafik oldu. Ben şöyle yavaştan sağ şeride yaklaşayım da. Gerçi herhalde en tehlikeli arabanın arkasına geçtik. Çelik plakalar taşıyor galiba. Resmen arkası yere değiyor şu an.
Pil hala tam ısınmamış. Ben de şu an gördüm ekranda. Pilin ısınmaması ne demek? Daha önceki videolarda anlatmıştım ama tekrar bahsedeyim. Pilin ısınmaması hem tam performansı alamamak demek, hem de ee, rejeneratif frenlemede tam şarj kapasitesini kullanamamak demek. Biraz zamanım kısıtlı diye öyle çok da sakin gidemiyorum. O yüzden ee, video başlığını i X üç ile kıyaslama olarak koymayacağım artık. Standart bir P O V video olacak artık. Bu arada kar lastikleriyle ilgili düşüncesi olan varsa onlar da paylaşırsa sevinirim. Artık çıkaralım mı? Hala tutmaya gerek var mı? Meteorolojiyi takip eden arkadaşlar varsa yazarsa onu da sevinirim. Tam çıkartayım dedim. üç dört gündür epey yağmur yağdı. Kışlık lastikler, e, su kanalları sebebiyle çok iyiler. Bu ışık bize değil. Devam edebilirsiniz.
Arabanın e, kamerası da kayıt yapıyor. O nasıl yapıyor? Şu anda e, sadece acil durumlarda, kendisinin tespit ettiği gerekli durumlarda ve yine bir ayarı var. E, kornaya basıldığında kayıt yap diye. Bu kornaya basıldığında modu e, aktifken e, bir dakikalık bir video haline getiriyor onu. Yaklaşık yirmi saniye öncesinden alıyor. yirmi saniye sonrasına kadar devam ediyor olayın korna esnasının ve toplam bir dakikalık bir video haline getiriyor. Tabii e, çok korna çalan insanlar değil. Özellikle Avrupalılar. Herhalde o yüzden öyle bir şey düşünmüşler. Yani çok acil bir durum oldu, korna çaldım da e, gibi düşünmüşler. Biz tabii çok çok fazla kullanıyoruz onlara göre. Ki ben çok daha az kullanmaya özen gösteriyorum ama bu araba tamamen sessiz bir araba. Yani dışarıda e, normal e, yeni nesil elektrikli arabaların tamamında dışarıya bir ses veren bir hoparlör var. Bu arabada o da yok. Bu araba iki bin on sekiz model. Dolayısıyla yayalar bir kere sizi kesinlikle duymuyorlar. E, bunun önüne geçmek için bazen işte çok yaklaşmadan uzaktan korna çalıyorum, korkmasınlar diye. Veya bazen e, işte radyoda herhangi bir kanalı açıp biraz sesi yükseltiyorum. E, korna çalmayayım diye. Hani o sesle bir şeyin yaklaştığını fark etsinler diye. Kendi kendime e, insanları daha az rahatsız etmek için çözümler üretmeye çalışıyorum. E-tron G T de gördük. Bu bölgede elektrikli araba kullanımı fazla. Müstakil otoparklı evlerin işte ya da şarj istasyonlu sitelerin olduğu bölgeler buralar.
Bu arabaları e, dışarıdan bakan insanlar sıfır fiyatlarıyla kıyaslıyorlar. Benim arabamın sıfırı evet belki işte vergiler sebebiyle, özellikle Amerika'ya uygulanan vergiler sebebiyle çok yüksek olabilir ama bu arabalar e, piyasadaki çoğu benzinli dizel, yani iki bin motor sınıfındaki arabayla arabaya göre çok daha ucuz. Geçen gün yine bir yerde bir şeyimiz oldu. E, birisi işte araba nasıl, memnun musunuz falan şeklinde yanaştı. O sohbet ederken ya bunlar tabii çok pahalı dedim. altı milyon var mı bunlar gibi bir şey söyledi. Dedim yok ne altı milyonu. Keşke olsa öyle bir para. Ben de arabam kıymetli olsun isterim ama e, o paralar değil tabii ki. Yani internetten de bakılabilir, araştırılabilir. Dışarıda o prestij e, ve premium hissi e, böyle çok güzel bir şey aslında. Çok ucuza bu hissi alabilmek. Şimdilik bir verileri okuyayım. Zaten videonun sonuna geldik şimdilik. Gün içinde tekrar açar mıyım bilmiyorum. Açabilir miyim bilmiyorum. Çünkü telefon konuşmalarımı yapamıyorum. Böyle olduğu zaman o da benim için bir zaman kaybı oluyor.
E, şu an iki yüz on yedi tüketimim. Yani B M W i X üçün, e, şeyiyle söylersek yirmi bir nokta yedi, yirmi bir nokta sekiz. O arabayla sanıyorum on üç müydü, on dört müydü? Öyle bir şey tüketmiştik. Ama dediğim gibi çok farklı rotalardan geldik. Ha, ne olursa olsun bu arabayla ben hiç, ya belki bir kere çok nadir bir aralıkta görmüşümdür on üçlü rakamlar ama, e, on beşlerin altını pek mümkün olmuyor. Dolayısıyla, e, i X üçün verimliliğiyle, e, onu zaten biliyorduk. Onunla şu anda kıyaslayamamış olduk. Olsun. Bu da bir video oldu bize. Umarım, e, beğenilir. Ama hep dediğim gibi soracağınız sorular varsa onları sorarsanız sevinirim. Oralardan başkaca, e, konulara geçebiliyoruz. Bu arada Mercedes'in internet sitesinde artık online satışlar, e, başlayacağı duyurulmuştu. Ne arabalarını satıyorlar diye baktım. E Q S beş yüz seksenleri, e, epey var ellerinde. E, düşünen, izleyenlerden düşünenler varsa onlara da fikir vermesi açısından, e, hangi bayide hangi arabanın olduğu, hangi donanıma sahip olduğu hepsi gözüküyor. Bu kadar. Görüşmek üzere.